Hayat akıl kalp çizgisi, hayat çizgisi ile birlikte başlayan akıl çizgi kişinin aile yapısının güçlü olduğunu haber verir. Hayat çizgisinin düz belirgin, derin olması kişinin hayatta da canlı ve diri olası yaşam enerjisinin çok olması, başarılı ve dik bir duruşa sahip olacağı şeklinde yorumlanır. Aynı zamanda sağlıklı bir yapının ve bağışıklık sisteminin olduğunu, Venüs tepesinin şişkinliği ile bağlı orantıda fiziksel ve cinsel konuda güçlü olduğunu gösterir. Hayat çizgisi avuç ortasına doğru geniş bir yay oluşturmuş, Venüs tepesi genişlemiş ve sönük ise kişinin cinsel çöküş yaşayacağını, fiziksel anlamda zayıflık oluşacağını, iradede yeteneğini kaybedeceğini haber verir. Bu kişiler risk almayı sevseler de, enine boyuna düşünüp tartmadan bir işe kalkışmazlar. Aynı kişide akıl kalp çizgisine paralel devam ediyorsa, bu insanlar çıktıkları yoldan dönmezler, dostlukları çok kuvvetlidir. Dostu için ölüme giderler. Akıl çizgisi ve kalp çizgisi birlikte yorumlanmalıdır. Akıl çizgisi ile kalp çizgisi arasında başka çizgiler ile bağlantılar olabilir. Kalp çizgisine eğik bir aklı çizgisi olan ağalar aşırı duygusaldır, mantıklı düşünemezler, işlerine ve ilişkilerini duygusallık karıştırırlar. Akıl çizgisi sonlara doğru aniden kalp çizgisine yönelmesi yetenekli ve becerikli bir yapıyı gösterir. Eğer kalp çizgisi derin ve kalın ise, samimi ve yüksek sadakat sahibidir. Ufak şeylerle bile mutlu olmayı becerebilirler. Duyguları ve hisleri derindir. Cömert oldukları gibi çok uyumlu ve sevecen yapıları vardır. İkna kabiliyetleri yüksektir. Konuşurken coşkulu konuşur, karşısındakileri etkilerler. Son kısmında alık çizgisine yönelen kalp çizgisi, iki türlü kişiliği haber verir, içinde başka dışında başkadır. Budama onun için çelişkili zor bir hayatı getirir. Akıl çizgisine birleşerek gidiyorsa, sadakat, bağlılık ve samimiyet yoktur, eğer samimi davranıyorsa rol yapıyordur. Menfaatleri için sevgi gösterisinde bulunurlar. Sevgilileri ve samimiyetleri menfaati bitene kadardır. İstediklerini alamadıklarında, sevgi ve hamiyet duyguları, bu sefer tam tersi bir düşmanlık ve kin halini alabilir. Kalp çizgisinin de herhangi bir adacık ve çatallar yoksa, karalı ve istikrarlı insanlardır. Aynı zamanda tam bir aile insanıdırlar. Kendilerini sevdirmeyi bilirler. Ailesi bir tarafa dünya bir tarafadır onlar için. Eğer ailede içi sürtüşme ve sıkıntılar varsa, bu kendilerinden değil kesinlikle eşlerinden kaynaklanır. Bu gibi durumlarda, yuvayı kurmak ve elde tutmak için eşleri mutlaka önlem almalı ve ekstra bir çaba göstermelidir. Keza bu kişiler kolay bulunacak ve kaybedilecek türden insan değildir.